That we are destined to be, if only you'll be mine.
You don't have to be alone again.
I want to watching.
Sen de geçiyor deme sinematik.
Evet evet. Ama altta battım.
It's me, Town Detective.
Tamam, düzeldi.
Oğlum ne biçim map açtım?
So, will come to you someday.
Şey gibi sanki C S değil başka bir şey.
Outlast gibi amına koyayım.
Really? Mm, thank you.
Ama C S'ye bunu iyi yapmışlar ha. O kadar indirdi şey buymuş amına koyayım.
Evet evet.
Bomba sinematik indirdik.
Jumpscare yiyormuşuz şimdi. Aha.
Abi ben oyamam bunu ha, haberin olsun.
Gel de.
Geldim geldim. Oğlum buraya gitmiyoruz mu?
Buradan mı gidiyor?
Really? But I have just arrived.
Evet de reis çok karanlık. Bir şey yok.
Senin elinde silah var.
Silah mı var?
Yok mu?
Benim elimde hiçbir şey yok.
Aa, bir şey var yerde.
Sen neredesin oğlum?
Aa, mum yaktım.
Ha.
Oğlum gel şuraya.
Reis. Neredesin ki oğlum?
Ya amına kodum kör adam, görmüyor musun?
Ben seni görmüyorum.
Ne demek görmüyorsun lan? Dur bakayım. Oğlum yanındayım ya amına koyayım.
Dur dur.
Arkamda.
De vallahi ha, gördüm şu an gördüm. Körüm oğlum ben.
Allah Allah.
Aha bir şey var.
Ben de görmüyorum. Bir şey.
Baktım.
Eve gir.
Ben hiçbir şey görmüyorum ha.
Kapı mı oğlum bu? Aa, ka Aa fener var.
Kapıymış içine gelmek olsun.
I have to turn them on.
Oğlum nereden buldun sen bunları?
Atı sikerim ha.
Feneri nasıl aldın?
Işıklar çalışmıyor. Şu kapıyı kapatayım da.
Feneri nasıl aldın?
Ya yerden buldum bir tane be, sus.
Ha.
To buy a new T V. It is broken for a long time.
Oğlum ben görmüyorum ki dayı, bu adam nasıl? Tamam benim önümü aç.
Sen benim yanımda dolaşma.
Benim...
Ayık dolaşma kardeşim, ayık dolaşma.
Dayı önümü görmüyorum. Önümü aç.
Oğlum gel şuraya ya. Işıklar çalışmıyor.
Ha.
Jeneratör nerede bu evin? İşte jump scare'lim hadi. Tuvalete bak bakayım.
Tamam bakıyorum da yok birader, ben ışık mışık bir şey bulamadım.
Ne yapacağız şimdi biz burada?
Nereye gittin lan?
Oğlum kör müsün ama? <laughs> Görmüyor musun?
Dayı görmüyorum görmüyorum, adam inanmıyor.
Tamam anladım da yanında dolaşacağım sana. İnadına.
Reis heh, tamam şimdi geldim.
Aha mum buldum.
Gittin lan. Nereye gittin?
Gel gel ya, yatak odasına gel.
Ya <laughs> önümü görmüyorum.
Ya şuraya gel be adam, mum yaktım onu da mı görüm?
Ha. Ay.
Oğlum ne oluyor amına koyayım, sakin ol.
Dayı ben de bilmiyorum, ben ne yapıyorum ne ediyorum. Mal gibi oynuyorum işte.
Sen benim yanımdan ayrılma. Bu ne lan böyle? Ana yukarı çıkıyorum. Aha.
Ben de çıkıyorum.
Aç bakayım orası, orası kapı herhalde.
Yok açılmıyor.
Oğlum açtın ya gerizekalı.
Açamadım. Sen açtın mı?
Oğlum sen açtın çıkmadın mı? Onu da mı görmedin amına koyayım?
Aşağı indim oğlum, aşağı düştüm.
Gel gel, oyuncak bebek var. Ananı sikeyim ne oluyor?
Aşağı ipi tut, ipi tut, görmüyorum.
Bu
Işık tut.
Allah Allah, gel şuraya gel tamam. İpin oraya gel.
<laughs> Değil ki. Ha, dur.
Oğlum tutun şu ipi gerizekalı.
Aha birisi kapıya vurdu.
Çıktın mı? Abi ben böyle nasıl oynayacağım ya?
Evet. <laughs> Şimdi şuradan gel geç buradan.
Dayı bana da ışık bulalım.
Tamam. Şunu kapatayım da göte gelmeyelim. Bak yerde oyuncak bebek vardı haberin olsun. Şunu açıp kapatma sikeceğim şunu tahtanı ha. Oğlum ne yaptın lan? Burada kutu vardı. Nereye koydun kutuyu?
Dayı ben mi aldım?
Oğlum kutuyu niye ileri attın amına koyayım?
Dayı ben almadım, ben almadım.
Üstüne basıp çıkacaktım ben onun.
Ya sen bana ışık baksana yere.
Oğlum şu kapıyı açıp durma. Işık bak diyorum sanki bakkal dükkanı amına koyayım. <laughs> Nereden bulacağım ben sana fener? Şu an ne yapacağım anlamaya çalışacağım.
Abi bir tane koymuşlar herhalde map yine tek kişilik ya.
Oğlum şu kapıyı açıp durma bak.
Dayı ben açmıyorum, sen niye her şeyi benden biliyorsun?
Ne bileyim oğlum. Sik sik dolaşan sen varsın etrafta ve tahtayı... Abi ben bunun üstüne zıplamam lazımdı. Ba baga soktun amına koyayım. Nasıl becerdin Allah seni. C T R L'e bassana üstüne çıkacağım. O da yok.
Ya sen nereye gittin oğlum?
Oyunu baga soktun cenabet herif ya.
<laughs>
Ya ne yapacağız oğlum biz burada? İn aşağıya ya.
Ne bileyim oğlum. Aa aşağı.
Oyuncak oyuncak bebek aldım ben buradan ama hadi hayırlısı evden çıkmamız mı gerekiyor acaba? Aa burada oda varmış ha, yeni görüyorum. Aha az siktir.
Hadi bana mum mum ver ya.
Aha aşağıya bak.
İndim aşağı.
İn. Aha bir şey var burada.
Aa ışık. Bastım.
Bak jeneratör çalıştırdım.
Oh be, önümü görüyorum sonunda.
Ben bu feneri nasıl kapatacağım ya?
Aa T V bir şey T V. Aa bana flash flash açıldı sonunda. Turn off the T V. Televizyonu kapat ya reis, gel yukarı.
Televizyon yok ki amına koyayım. Dur şu sağa sola bakalım bir. Ben bu feneri nasıl kapatıyorum?
Ne bileyim oğlum abi.
Neyse tamam yukarı gel.
Lan dur yukarı bekle dedin, yukarı çıktın ama.
Oğlum ışıklar açılmış ki zaten.
Evet oğlum açtık ya şimdi.
Aa televizyon. Kapattım televizyonu.
Aha.
Ne demek bu I want it?
Seni yiyeceğim diyor işte oğlum.
Harbi mi? Bak İngilizcem yok benim, sen çevir bana.
Bilmiyorum, sallıyor olabilirim. <laughs>
Sikerim bak ha. Ana.
Oğlum. Aa korku. Evet. Aa geri gidecek.
Gel şuraya gel.
Dayı sende silah var değil mi?
Yok oğlum bende bir şey yok.
Silah var dedin.
Yok yok. Ne yapacağız biz?
Nereye gittin? Heh.
Abi bağıracağım şimdi ha, at oyna şu oyun diye.
Kan abi taşı bizi. Kapıyı girdiğimiz yerlerin kapısını kapatak da.
Oğlum ne evde gideceğim.
Beynim
Aa oğlum bak sürekli farklı kapı buluyorum evde.
bir boka yaramıyor. Aha. Kapıyı kapatayım da girdiğimiz yerlerden geçsin.
Ne yapacağız oğlum biz şu an burada?
Ananı ne oldu lan? Aa bak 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 bak.
Sana bir şey vurdu.
Buraya bas buraya.
Nereye? Ana ana oha.
E'ye bas.
Oo hackledim oyunu. Ne oluyor?
Az.
Aa dışarıyı izliyorum buradan.
Oğlum ne oluyor ama o ses ne? E ne yapacağız biz şimdi, ne edeceğiz?
Bilmiyorum ki.
Hala hayalet var lan orada. Ha hayalet demiş ama ütü masasıymış. Televizyonu kapatıp aç ya.
Aha not aldım.
Kapat şunu.
Bir şey aldım buradan ama.
Kullanmıyorlar ne diyeyim. Aha ata gel. Yanıyor, ışığı yanıyor bunun.
Nereye, nereye gittin?
Bir şey oldu buna. Turn off the T V.
Takan nereye? Kapattım televizyonu da nereye gittin oğlum? Heh.
Ya buradayım. Sen, sen de hala karanlık mı?
Hayır değil.
Ya amcık o zaman gö- isimden görmüyor musun? What is the hive? Evet çevir bunu haydi bakayım. Abi İngilizcemiz yokken girersek oyuna sik gibi kalırız ortada.
Birader diyor ki nasıl hayatta kalacaksın gibi bir şey dedi herhalde.
<laughs> Sen çevir tamam mı?
Ne bileyim.
Sen çeviricisin. Translate'e yaz çevir ama.
Ben o yazıyı görmedim. Ne yazıyordu orada?
Dışarı çıkmam mı var? Dışarı çıkmam.
Aa, no olmuyor. I should lock the door. Kapıya bak diyor lan.
Hangi kapı oğlum? Bir sürü kapı var.
Yok kapı kilitli mi diyor, bir şey diyor.
Şu kapıyı açsana sen bir.
Hangi kapı?
Dış kapıyı aç bir gezinsene evin etrafında. Ben bekliyorum burada.
He. Gel gel beraber oğlum gel.
Dur. Ananı sikeyim. Bir dakika.
Ne oldu?
Oğlum kapıya kilit çekti adam. Sen bir bok görmüyor musun amına koyayım ya?
Şey yatak yatak yatağa gideceğiz herhalde. Süremiz doldu herhalde.
Allah ne yapacak bu yatakta bu? Aa bak ışık yanıyor burada.
Batman. Evet oğlum.
Aha.
Aha!
Aha. Sıç, sıçtık Cafer bez getir. Bak aniden bir şey çıkarsa bu arada.
Ne oluyor?
Ata hadi önüne sen çık. Ananı sikeyim. Geliyor lan, ne oluyor? Aşırı gerildim şu an, ne olacak oğlum? Patlayacak mı ev amına koyayım?
Kaan yürü, Kaan yürü, Kaan yürü. Tabii bence bu, <clears throat> bu map gerilim map'i. Ha, ben zaten bir bok görmüyorum şu andan itibaren. Işığı tay bir tane beyaz ışık görüyorum önümde.
Allah Allah. Aç ışıkları aç, ışıkları aç, ışıkları aç.
Yine aynı yere geldik.
Işıkları aç aç.
Reis ben önümü görmüyorum, sen bana ışık açtın.
Tam takip et beni. Bak gerilim müziği ve sikeceğim şimdi ha. Bak takip bu
Kapatıyor oğlum, kapatmasana ya.
bu ışıkları takip etmemiz lazımmış bizim. Ata gel aşağıya gel gerizekalı herif.
Durdum nereye?
Abi aşağıya gel ya, ağlayacağım şimdi bu adamı.
Ben öldüm galiba. Neredesin?
Oğlum gelsene şuraya salak herif. Aşağıya gel lan, aşağıya gelme odası orası mı? Şu ışıkları açtı adam, adam onu açmıyor. Bak kan izi var burada amına koyayım, bir şeyler var. İn şuraya be artık. Kim kapıya vuruyor oğlum? Ana bu ne? Ne yapacağız biz şu an?
Aa ses geldi. Konuşma sesi geldi. Altıma sıçtım.
Kapat kapat televizyonu direkt kapat.
Açık kalsın lan. Yukarı çıkalım bir. Allah sik. Allah sik. Adam gözüktü.
Yemin et.
Abi altıma sıçtım korkudan, elim ayağım titriyor.
<laughs> Yemin et. Gel yukarı çıkacağız, bir şey var o zaman.
Adam gözüktü lan, bana gözüktüler yemin ederim.
No no. Aha aha kan beni tut beni tut beni tut beni tut.
Abi seni sikerim şu an, dur, adam gözüktü bana. Yerimden sıçradım burada.
Aynen. Jeans.
Abi bak şu kutuyu götürdün ya oraya, nasıl çıkacağım ben buraya ya?
İngilizcem yetmedi şu an.
Şu kutuyu bizim bir şey yapmamız lazım.
Ay. Bitti diyor herhalde birader, süreniz doldu mu bir şey diyor bu ya. Yine aşağı gel, ışıkları kapattı kapının onu. Ya aa, ben böyle oyunu gel quit atak ya bu ne? Aha bir şey geçti lan önümden.
Şu ışıkları aç aç. Açılmıyor jeneratör kapandı.
Ya al işte en aşağı ineceğiz, jeneratör gitti. Bir tane beyaz ışığı takip ediyorum önümden de. Aha bastım bastım.
Lan in şu aşağı.
Bir daha bas.
Ha vallahi bastım. Yukarıda şimdi biz bekliyor. Aa.
Al işte yine televizyon.
Televizyona döndü.
Yatağa aynen yatağa gidiyor sonra. Kapat gel, yatak neredeydi?
Buradaydı.
Bed mutfak mı oğlum?
Yatak işte oraya gidiyoruz.
Adam çeviriyor arkamızı, helal olsun. Ya ne yapıyoruz oğlum biz, biz sikecek herhalde, biz burada ne yapıyoruz?
Ee, yine, yine. <laughs>
Mutfağa git bakayım. Bedroom mutfakta mı?
Evet gittik işte reis.
Mutfak yok ki evde.
Aha al işte.
Aha.
Ha.
Allah.
Al, al, ağlayan bebek de var.
Eee çok güzel. Anam.
Al işte Kaan yürü önden.
Ben şimdi ben oynamıyorum bu oyunu, vazgeçtim. Lock etti, kilitli.
Buna kilitli gel. Buradan buradan gel. Al işte yine te Kaan şu televizyona baksana.
I won't open diyor.
Televizyona bak televizyona.
Açmamalısın.
Anahtar var.
Aha bir şey açıldı.
Anahtar aldım yerden. Kilitli kapı neredeydi?
Şuraya açsana oğlum.
Aç.
Anahtar aldı da şimdi şuraya açacak. Al işte. Kimse aha. Ne oluyor ettin lan?
Gel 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 şuraya gel çabuk. Bas şu kapıya bas, gel içeri.
Ha. Ne oldu oğlum ya?
Şu kapıya bas gel. Ok var oğlum burada.
Bekle. Al işte duvarlar kanlı, oklar moklar.
Oğlum bak korkuyorum, <laughs> sikerim şimdi ha böyle oyunu.
<laughs> Oğlum pasifiden daha korkunç.
Aa hangi kapı, sağ mı sol mu?
Sağ kapı her zaman sağ kapı gel.
Ayda şimdi.
Dur. Orta kapı gel.
Onun
Gel gel.
bak hep klasiklerden götürüyorum bizi ve öldüreceğim bizi yemin ederim ha.
Bir sağ bir sol. Nereye gittin lan?
Oo.
Ben de korktum lan.
<laughs>
<laughs>
Kabus diye bunu aldım sadece amına koyayım.
Ya ağır oldum ya.
Çığlık mı atıyor?
Sen
Oğlum feneri aldılar elimden.
Öldün mü? Öldün mü?
bilmiyorum, bizi odaya attı. Allah kahretsin.
Ata elimde fener yok bu arada, haberin olsun. Aldılar.
Ona yakalanmadan dışarı mı çıkacağım?
Galiba ben de bilmiyorum ki.
Dışarı kapı kilitli.
Ağlayan bebek falan var, bir şeyler var. Bak sesi kaça aldım? dokuza falan aldım. Bu ne ya?
Ata fener yok hem de haberin olsun.
Duydum duydum. Allah'ım yarabbim. Dayı ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum.
Kapı, fenerimi nereye aşağı mı indin?
Korkuyorum Allah aşağı gitme.
Ne yürüme bir imkanı yok, bitiremeyiz.
Çok korkunç.
Oğlum ben neredeyim ya? En altta jeneratörün oradayım. Gel yanıma.
Geldim. Oğlum biz niye buraya indik amına koyayım? <laughs> Önümü görmüyorum burada.
Ne? Ben de görmüyorum.
Simsiyah bir yerde ilerliyorum sadece. Havada kayıyorum. Yukarı çık gel. O tavan arasına gideceğiz herhalde.
Reis ben nasıl çıkacağım yukarı bir fikrim yok ya.
Oğlum bende de çünkü ben görüyorum amına koyayım.
Oyunda anla oyunda.
Çıktım yukarı abi. Kaan gel, televizyonun oraya gel.
Allah adam gözüktü bana yine.
Neredesin?
Şu bilgisayara bastım bak.
Şuradasın o zaman. Gel geldim.
Gel yukarı çıkalım.
Gel. Hani yoksun yukarıda oğlum.
Geldim de ışık yok ya ama bir şey göremiyoruz.
Ya önce quit diyelim, yeter bu kadar. Aa aşağı düştüm.
<laughs> Ata buraya gel.
Oğlum bu ne ya? Aa! Ay! Buradaydı lan.
Gel gel.
Oğlum arkandaydı.
Bak aynen. Evet evet burada işaret var. Aha bak çıktı, ayadan çıktı deli. Deli karı. Aha.
Aa kapı çalıyor.
Saklan diyor. Kapıyı kapattım diyor.
Klozet, klozete saklan, gel gel.
Aa.
Kapat kapıyı. Kapat.
Oğlum nasıl ka- Altıma sıçıyorum şu an, kapattım gözümü.
Allah.
C T R L'ye bastım, çömeldim burada, zıplama.
Sıçtık Cafer bez getir. Sıçtık Cafer bez getir. Ne oluyor oğlum? Yanıp yanıp sönüyor bir şey.
Ben yapıyorum ben yapıyorum.
Ya yapma şunu.
Aha gel.
Nereye?
Bilgisayara basacağız yine. Bas şuraya bassana.
Bastım. Bir şey olmadı. Kaan geldi, Kaan geldi, Kaan geldi.
Ne geldi oğlum, yok bir şey gelmedi. Aha gel buraya geleceğiz gel. Hadi şu kıyafetlere bas. Ananı.
Girdim içine, girdim. Kapı çalıyor.
Oğlum çok korkuyorum şu an. Dolabın içindeyiz ata sus. Açma sakın. Aşırı gerildim.
Kim yok?
Ananı sikeyim, kapıyı açtı.
Aha.
Leave house, evden çık diyor.
Çık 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 evden çık, evden çık. Ay!
Ananı sikeyim.
Okay, I'm just going crazy.
Oğlum bağırma, senin bağırışın korkutuyor zaten beni ya.
Çık çık çık.
Kaç oğlum, yürü git. Camiye koş.
I just need help. That's all.
İmam bul bir tane seri.
Herhalde herhalde bitti.
Ah tamam.
Allah.
Those investigations.
Oh, tamam.
Ya reis sizin oturacağınız evin ben.
Work so hard.
That you started to believe you're
İyi bu oyunu da bitirdik.
Vice City gibi amına koyayım bu ne lan böyle?
this is not true.
Harbi harbi. Şey lan bu Left dörtteki karakter Nick değil mi?
Try to remember
Allah hiç bilmiyorum. Left dört oynamalı on sene oldu.
when you feel everything's okay.
İnşallah bitmiştir. Part bir falandır da daha da oynamak zorunda kalmayayım. on beş dakika olmuştu oğlum. Bunu ben yüz yılda yüklerim artık YouTube'a.
I didn't
Aha adam çarpılıyor oğlum, bir şey oluyor adama.
<laughs>
I didn't kill anybody.
Ne oluyor lan? Bak sikerim aniden ekran bir şey çıkarsa.
Are you here? David?
Bitti herhalde ya.
Dur bakayım. Bir yere gidiyoruz.
So,
Dayı bitmedi mi ya?
Aa,
I come here for my
Bu part iki bence.
pavyona geldik.
Part iki bir milyon like'la gidelim artık, tamam.
Two days ago I already Now all I need now is just go on the third floor and documents, right?
Find the dogs.
Ulan ne demek bilmiyorum ama siktir.
Gel buraya gel. Dayı bence artık part iki sonra oynayalım.
Oğlum ne korktun mu?
Yok reis. Da.
Bu kim mesela? Abi sen necisin buranın? Çıkalım mı diyorsun?
E ama buradan devam edemeyiz işte.
Ederiz lan. Buraya kadar oynarız artık. Hadi bence böyle deneme bir tane korku videosu başka map'te çekeriz bir dahakine.
Yani yani bu, bu yeter. Aha bastım. Aman.
Nereye bastın oğlum? Nereye gidiyorsun?
Ne bileyim her yere bastım orada.
Aha arkadan arkadan.
Halen burada. Aa, Allah kahretmeyin seni. Ee.
Ne bileyim. Çilingir çağırmamızı falan istiyor herhalde. Gel başka kata gidelim.
İkiye bas sonra H'ye bas.
Aha öyleymiş lan. Sen kaça basıp P'ye bastın?
İki, bilmiyorum ben biri de bir şeye bastım sonra H.
Aha.
Aa.
Aha bıçak verdi elime, ne oluyor?
Aa bende karambit var lan. Yii.
Aha bu ne lan? Ba Babi bıçağı ne amına koyayım? Siktir et bıçağı şimdi.
Kelebek var gel al. Burada.
Üf.
Bende karambit var.
Aa şey aldım, bu ne amına? Gel.
Üçe gidelim.
Çok iyi lan bu bıçak. Kelebek aldım.
Üçe
Nerede lan? Aynı yere geldik abi. Dörde gidelim.
gidelim.
Tamam kelebek varsa gelsin doğrayayım onu.
Tamam ki. Aha açtım.
Benim hesapla mı oynuyorsun?
Aynen.
Ha.
Aa gel bir yere bastım gel gel.
Ananı sikeyim, adam geldi, zombi geldi, zombi geldi, zombi geldi.
Tekim tekim tekim.
Kapıya bas, gel aşağıya çabuk. Kapıya bas.
Geldim kapıya bastım.
Hangi kapıya gidiyoruz? Bak sikeceğim seni artık ya.
Anahtar istiyor.
K diyor, anahtar bul diyor. Hani anahtar nerede?
Şu televizyonu kır, televizyonu.
Televizyon kırılmıyor oğlum.
Şurada bir yerlerde var. Aha aldım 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 aldım. Kilit. Yo. Aa açtım.
Here John, gel Johnny diyor.
Sol taraf kilitli. Sol taraf yine kilitli.
Abi İngilizcem yok benim. Ananı sikeyim.
Aha. Tamam, ön taraf bura kırıldıysa buradan devam.
Bak ha, bağırma kardeşim.
Kral arkadan gel. Bak diyor. Şuralarda bir şey var mı?
Şuraya bas bakayım.
Çekmecelere bakıyorum.
Şuraya bas.
Aa bu adamda kesin var bir şey. Kal.
Şu kapıya bas, şu kapıya.
Yok oğlum kilitli.
I won't open.
Hayvan.
Ne demek bu?
Şunda bir şey var mı? Bir şeyleri kırıp kırıp dökeceğiz ya. Gel bir gel.
Oğlum burada bu ne amına koyayım böyle?
Şu. Aha.
Ne oluyor? Ay.
Şu, şu karaktere git bakayım bir. Şu lambalara lambalara bakalım. Radyo falan. Geri gidelim, gel bir gel bir gel bir.
Nereye?
Gel bir. Heh, şuraya bir bakalım.
Loket kilitli.
Burası da kilitli. Şuralarda bir yerde olabilir mi?
Video yirmi dakikada, yirmi altı yirmi yedide kapatırız.
Ha. Tablolarda falan bir şey yok.
Oğlum sallaya sallaya ananı sikeyim.
Ah! Girdim bir yere. Lan dur, yanlışlıkla geri çıktım.
Salak geri kapıya gittin.
Jemit ne lan?
<laughs> Bilmiyorum. Ne yapacağız oğlum biz şu an burada ya?
Kral vallahi bir aha buradan mı? Ha gel gel, burası niye soyluk?
Allah hadi bunu sorgulayalım.
Şurada bir şey var.
Aa!
Aha.
Oğlum bunu kırmamız lazımmış amına koyayım.
Ben oraya bir iki buldum.
Anahtar buldum gel. Anahtar buldum bir tane.
Gel. Şurayı aç.
Nereye açayım?
Şurayı aç gel bence. Şunu aç gel, ne olacak ya gel. Aç burayı.
Anahtar buldum. O buranın anahtarı değil.
O zaman bunun anahtarı farklı oluyor. Aç bunu.
Tek tek buranın anahtarlarını mı bulacağım ben burada? Burada olmuyor.
Şuraya dene.
Oğlum ben neyin anahtarını buldum?
Aa, aynı oğlum buranın mı?
Onun.
Al!
Aa, da önden hadi.
Gel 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 buradan direkt atla oğlum, eşek adam.
Hadi oğlum önden gitsene.
Atlaya git işte oğlum, atlaya atlaya git, bir şey olmaz. Aha burada bir şey var.
Doğrurum lan seni.
Anahtar var mı?
Oğlum K four what is K four?
Hangi anahtar arıyorsun ya galiba?
Bak çığlık sesi geliyor oğlum yukarıdan ya.
Ha, buradan geri döneceğiz. Hadi Kaan buyur. Önden.
Nereye geri dönüyoruz?
Ben geldim, sen döndür.
Aa, daha ileride gitti Allah. Ananı sikeyim, adam geldi.
Neredesin oğlum?
Arkamdayım. Sen misin o galiba? Senden korktum büyük ihtimalle.
Bakalım ya.
Ananı sikeyim.
Gördüm. <laughs> Ben bundan korkmadım bu sefer. Niye bilmiyorum.
Oğlum kalp krizi geçiriyorum. Elim ayağım titriyor ya. Sikerim böyle oyunu ha.
Güzel güzel güzel. Ama elimde karambit var, sürekli sallıyorum, çok hoşuma gitti.
Bende kelebek var.
Korkum korkum geliyor.
Aha. Exit diyor. Bitti hala kazandık.
Aa! Rahnah kazandım. Bitirir mi gel. Aa adam var lan.
Sikerim oğlum adamı. Nerede hani?
Oğlum nereye gitti ya?
Gel gel.
Kaan gel.
Oğlum çık şuradan ya.
Video, videoyu sen çeken geç önden.
Hadi yallah.
Arkandan geliyorum zaten dedim. Ya buradan kesin jumpscare yiyeceğiz o yüzden.
Bu hastayım zaten, başım ağrıyor. Aha yerde ölü adamlar var.
Hazırla kendini.
Öldürürüm lan sizi.
Ne?
Bak bunlar canlanacak ya.
Tahta kapı sıkıntı burada. Beni bekle, beni bekle, bastım gitti beni.
Aa, sikeyim. Anahtar buldum. İnek var.
Koş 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 ölüyor. Ne oldu?
Ben odaya girdim ben tek başımayım.
Kaan nereye gittin Kaan? Beni en başa attı Kaan.
Oğlum beni sikiyorlar burada, ne oluyor şu an?
Kaan neredesin?
Abi ben gözümü kapattım şu an.
Kaan neredesin?
Adam kapıyı açtı, geliyor bir şey. Ay,
Allah bir şeyler oluyor.
Arms diyor, ordu diyor, K diyor amına koyayım, your diyor, ne diyor oğlum? Army'ydi pardon, o <laughs> karıştırdım.
Oğlum nereye gittin? Önündeydin de aynı.
Oğlum buradayım buradayım.
Heh.
Oğlum ne oldu biliyor musun?
Hı.
Çekip aldılar beni, adam üstüme doğru koşturdu. Ölüler ölüler vardı.
<laughs>
Videoda görürsün.
Aha.
Aha hadi ilerle, hep ben gidiyorum önden. Sikerim ha.
Hayır video sende ya. Ben mi video çekeyim?
Abi koş, sikerim, öyle bir kural yok.
Aa, gel tamam gel aynı anda gel aynı anda.
Exit diyor, çıkış diyor, ben bayılacağım şimdi burada korkunun. Kaşınmaya başladı yerim.
Al artık oyunu bitirelim ya. Bakkala gideceğim. Aha bir şey var. Aldım bunu. Kaan neredesin?
Çık please please bir şeyler diyor ama.
Kaan neredesin? Ben yine tek kaldım ya.
Aha.
Heh.
Kır orayı.
Aa bitti herhalde. Abi biz daha bu kartla aşağı gideceğiz.
Bence kapatalım, bitirmeyelim oyunu, video yeter bu kadar.
Şimdi üçüncü kata.
Bir ilk kata gidelim bence.
Ne yapacağız oğlum katta?
İlk kata bastım.
Niye bastın oğlum?
Arkana bakma göt, ileri bak.
Bir şey yok. Aha.
Kill anybody.
Biri konuşuyor.
yirmi dört dakika olmuş, bitirelim artık.
Ya biz nereye geldik ya? Bu ne birader?
Tamam burada bitirelim. Burada bitirelim.
Şey mi? Bir tane şey adamları çek, kaçırıyorlardı ya.
Tamam. Burada bitirelim videoyu işte. yirmi dört dakika oldu, çok oldu.
Oğlum bura çok korkunç ama burada bitmez ya.
Biter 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 biter, hadi kapatıyoruz.
İyi hadi ben de bakkala gidelim abi.
Haydi arkadaşlar, görüşürüz.